Sizler bu gece davetimize icabet ettiğiniz için her birinizi ayrı ayrı tebrik ediyor. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Kadir gecemiz hayırlı olsun, iftarımız mübarek olsun inşallah. Başı rahmet, ortası mağfiret ve sonu cehennemden kurtuluş ayı olan bu güzel ayı artık son günlerine geldik. Bizleri bu nimete eriştiren kainatın ve keminatın sahibi, tek hakimi Cenab-ı Mevla'ya binlerce defa şükürler olsun. Duamız odur ki hepimiz Ramazan'ın rahmetiyle hemhal, Rabbimizin affında mazhar olmuşuzdur inşallah. Çocuklarımız, değerli hemşehrilerim, Ramazan'ın son 10 günü bizim için çok kıymetli. İnananlar için önemli bir günler. Çünkü bugün içinde bulunduğumuz 1000 aydan daha hayırlı Kadir Gecesi'ni yakalayacağımız gündür. Büyük bir ihtimalle rivayetler odur ki bu gece Kadir Gecesi'dir. Kadir Gecesi'ni idrak edeceğiz. Bu gece fecre kadar yeryüzünü meleklerle paylaşacağız. Kıymetli hemşehrilerim, bu sene Sakarya olarak çifte bayram yaşıyoruz. Hem büyüklerimizle bereketlendirdiğimiz, küçüklerimize hayır dualar edeceğiz. Ramazan bayramımızı yaşıyoruz. Hem de şehrimizin en önemli değerlerinden, en önemli markası olan Sakaryaspor'umuzun şampiyonluğu bir bayram olarak cumartesi kutlayacağız. Hayırlı olsun Sakarya, hayırlı olsun kardeşlerim, hayırlı olsun inşallah. Bu şehirde Sakaryaspor sevdadır. Bu şehirde Sakaryaspor izzettir. Bu şehirde Sakaryaspor kardeşliktir. Bu şehirde Sakaryaspor dostluktur. Bu dostluğu yaşayacağız. Küçükken başlayan ve bugünlere kadar 7'den 70'e bu sevdayla yaşayan bütün hemşehrilerime hürmetlerimi, sevgilerimi, saygılarımı arz ediyorum. Sakarya olarak takımına sahip çıkıldı ve kimseye muhtaç etmedik. Sakaryaspor'un minnete ihtiyacı yoktur dedik. Kimseye minnet etmedi ve bugün inşallah sancağı en yüksek tepeye dikmiş olduk. Yine Sakaryaspor satılamaz demiştik. Satılık değildir demiştik. Sakaryaspor satılmadı. Bugün taçlandırıldı. Tebrikler Sakarya. Tebrikler bütün hemşehrilerime diyorum. Gerekli olan ihtiyaçları birer birer karşıladık ve çok şükür şampiyon olduk. Takımımızı ve hemşehrilerimizi kutluyorum. Kıymetli hemşehrilerim, Rabbim tuttuğunuz oruçları kabul buyursun. 1000 aydan